Epson L1800.
Sonraya istiğfarı devam eder.
Bu kafa sürtmeleri oluyor kağıtlarda.
Her sabah ve akşam namazlarından sonra üç kere Eûzü
Şuraya ben bir aparat yaptım. Kartvizitten.
deyip Sure-i Haşr'ın son üç ayetini okur. Her namazın sonunda Allahümme ecirna minen nar.
Karton. Kartvizit kartonu.
Bir defa okur. Akşam namazından sonra evvabin namazı kılınsa sonunda şöyle dua eyle. Ya Rab, imanımda dosdoğru olmaya, sağlığımda imanlı olmaya, ölüm kabrinde imanımla ötmeye ve mahşerde muvaffakiyetle hesabı görmeye.
Demin sürtüyordu, şimdi sürtmüyor mesela. Biraz daha ileri o çıkıntıyı biraz daha ileri alabilirim aslında ama böyle oldu galiba.
Günahımda ısrar etme. Her günahına kabirde
Bazen nemden kabarıyor filmler veya bu rulo halinde olduğu için de kabarıyor.
değil, yemeği ketmetme. Hüküm sahibi olmayan olmaya olaslanma. Eğer olmuşsan öfkeli halinde, içinde bir sıkıntı varken, aç karnına, acele bir işin varken hüküm verme.
İlk başlarda kafa sürtüyor.
Kimseye değinmeden deme.
Şu an iyi gibi.
Mevla Allah'ındır. Dininde, imanından istifade edecek kimselerle sohbet et.
Burada bir sıkıntı yok.
Allah aşkına diyerek kimseden bir şey isteme. Hatta Allah'tan Allah aşkına diyerek yalnız cennet ve cemalden başka bir şey isteme. Sakın Allah aşkına diyerek dünya isteme. Başka birisi bir kadına talip olmuşsa sen de o kadına talip olma. Ama ona verilmemişse o zaman istersin. Başkası bir mala pazarlık ederken sen de aynı mala talip olma. Kabirler üzerinde oturma. Kabre karşı namaz kılma. Bir insanın yüzüne karşı namaza durma.